Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Önce Diyanet Televizyonu'na, sonra Bil Bakalım'a.
Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Yani televizyona çıkmak da farklı bir şey. İnşallah biliriz diyelim yani.
İnşallah tanıyalım sizi.
İsmim Kenan Tokgöz. Kendim Karabük Eflanlıyım. Ee, otuz yıldan beri İstanbul'da yaşıyoruz. Çocukluğumuzdan beri geldik. Ee, iki çocuğumuz var. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
İnşallah İslam'a hadim eylesin Allah.
Amin amin.
Ee, bu şekilde devam ediyoruz.
Kaç yaşındalar?
altıncı sınıf ve sekizinci sınıfa gidiyorlar.
Tamam.
Kendim kırk yaşındayım zaten.
Maşallah.
Çocuklar da on dört on iki yaşlarında.
kırk yaş kemalat yaşıdır diyorlar. kırk öncesiyle kırk yaşının bir farkı var mı hissettiğiniz?
Yani hani şairin teki, şairin teki demiş ya, yaş otuz beş yolun yarısı dedikten bir sene sonra vefat etmiş. Tabii yaş kırk kemalat da e, altmış yetmiş yaşındaki kişilere de soruyoruz. Nasıl hissediyorsunuz diye. Ben şahsen karşımda otuz yaşında birisini gördüğüm zaman abi diyesim geliyor. Demek ki yaşlandığımızı hissetmiyoruz.
Evet. Ama maşallah göstermiyorsunuz da yaşınızı. Allah hayırlı ömür versin, sağlık nasip etsin.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Bugünlerde en büyük e, dileğimiz o. Allah'tan.
Teşekkür, teşekkür ederim. Hepimize inşallah. Tabii bu koronavirüs e, musibeti diyelim, belası diyelim artık e, hepimizin üzerinden çabucak kalkıp gitsin.
İnşallah.
Hiç kimse yaşlanmasın. Daha doğrusu genç yaşamaya devam etsin. Gönlü genç olsun. E, iyi olalım. Hep beraber güzel olalım.
İnşallah. Yarışmamıza geçelim mi?
Buyurun efendim, bekliyoruz. Normalde heyecanla değilimdir ama soru cevap deyince insan heyecan yapıyor açıkçası.
Biraz heyecanlandınız galiba, öyle mi?
Yani titremeye başladım. Buyurun.
Allah o kadar mı? Bir hava da serin biraz, ondan olabilir aslında.
<laughs> Olabilir, olabilir.
<laughs> Geliyor ilk sorunuz.
Buyurun efendim.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilmin kapısı dediği sahabe kimdir? Hazreti Osman mı?
Hazreti Ali Efendimiz.
Hazreti Kerramallahu veçhe.
Ali Efendimiz.
Doğru cevap, tebrik ediyorum sizi. Daha şıkkı saymadan yarışmacımız bildi maşallah. İkinci sorudayız.
Buyurun efendim.
İslam'ın beşinci halifesi olarak kabul edilen Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz'dir. Doğru mu yanlış mı?
Doğrudur.
Doğrudur, tebrik ediyorum. Üçüncü soru.
Buyurun efendim.
Mute Savaşı'nda şehit düşen ve Hazreti Ali'nin abisi olan sahabe hangisidir? Hazreti Abbas mı? Hazreti Cafer-i Tayyar mı? Radiyallahu anh.
Cafer-i Tayyar olması lazım.
Hazreti Cafer-i Tayyar doğru cevap efendim. Dini soruları başarıyla geçtik.
En azından onları bildik. Devam edelim.
Sırada genel kültür soruları var.
<laughs>
Bakalım onlarda ne yapacaksınız? Ama yani gözlerinize baktığım zaman bileceksiniz gibi bir hissiyata kapılıyorum.
Kültürüm geniştir ama genel kültürüm geniş mi bilmiyorum. Onu şimdi test edeceğiz.
Allah beni zannımdan yanıltmasın o zaman.
Bakalım. <laughs> Amin.
Geliyor ilk sorunuz.
Buyurun efendim.
Babil Devleti Mezopotamya'da kurulmuştur. Doğru mu yanlış mı?
Doğrudur.
Doğrudur. Tebrik ediyorum. Ernest Hemingway'in sinemaya da uyarlanan romanı hangisidir? Silahlara Veda mı? Gazap Üzümleri mi?
Tamamıyla ilgi alanımın dışında gelen bir soru. O yüzden tamamen hani o piti piti diyeceğim. B şıkkı.
B şıkkı dediniz, gazap üzümleri mi diyorsunuz?
Yani B hangisi ise.
Yani B, evet, gazap üzümleri dediniz.
O.
İlk yanlış cevabınız hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Hayırlısı olsun.
<laughs> Sıkıntı yok. Yanlış buradan gelsin.
Eyvallah. Son sorudayız.
Buyurun efendim.
Dada sanat akımı Birinci Dünya Savaşı'nın sebep olduğu kötü koşullara tepki olarak doğmuştur. Doğru mu yanlış mı?
Tarihte birçok şey bir şeylere tepki olarak doğmuş, çıkmış.
Hı.
Hani bu alanda bilgim yok. E, fakat sırf ona binaen tepki olarak doğmuştur diyorum.
Dediniz ve doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum efendim.
Yani ben de kendimi tebrik ediyorum. <laughs>
Eyvallah. Bir yanlışla bitirdik yarışmayı, değil mi?
Evet, öyle oldu.
altı soruda beş doğru cevap.
Evet.
Gayet iyi maşallah. Yarışmacımızın hediyesi geliyor efendim. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkan Peygamberimiz ve Gençlik, bu güzel eseri size hediye ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İtinayla okuyacağız inşallah. O zaman Peygamberimize gençlik deyince gençlere de tavsiye ediyoruz.
O zaman gençlere de bazı tavsiyelerde bulunun şu kamera.
Gençler, e, öncelikle biz Müslümanız. Müslüman olduğumuz için Müslümanın gereklerini yapmamız gerekir. Yani Peygamber Efendimizin dediklerini, onun izinden gitmemiz gerekir. O yüzden önce onu tanımalıyız, bilmeliyiz. Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmeliyiz. O yüzden ilk adımını buradan başlayıp sonra Allah'a kul olma bilinciyle namazlarımızı kılmaya çalışalım. Gerisi arkasından kendiliğinden gelecek, bundan emin olun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Teşekkürler. Allah'a emanet.
Sağ olun, sağ olun.